İlk önce hoş geldiniz. Ben kısaca sizden, kendinizden ve iş hayatınızdan bahsetmenizi rica edeceğim.
Tamam, tabii ki. Ümit Osman Yılmaz. Boğaziçi Üniversitesi mezunuyum. Uluslararası Ticaret Bölümü mezunuyum. Üniversiteye kadar Denizli'de okudum. İşte şimdi ben hani böyle hikaye gibi anlatacağım. Zaten gerçek bir olay. Şöyle oldu. İspanya'dan bir tane firma ile temasa geçtik. İşte firmaya fiyat vesaire verdik. Siparişi anlaşıldı. Hani fiyat ve terminde anlaşıldı. Ürünler hazırlandı. O süreçte böyle ufak tefek pürüzler olmuş ama yani şöyle bağlayayım hani biraz daha konu hem genişlesin. Bir şey kurallarına uygun olarak yapmak çok çok önemli. Şimdi firmayla biz anlaştık. Hem ödeme yöntemi hem teslim şeklinde hem fiyatta vesaire. Ben her anlaştığım firma için, bunu birçok firma yapmıyor maalesef Türkiye'de. Her aldığım sipariş için bir sözleşme hazırlıyorum. İşte tüm detayları gösteren, işte teslim şekli, ödeme yöntemi, anlaşmazlık durumunda hangi mahkeme yetkili olacak, satıcı ne yapacak, alıcı ne yapacak vesaire. İşte şu kadar kapora oranında bu kadar geri kalan kısmı ödemesi bu şekilde diye tüm detayları belirten bir sözleşme hazırlıyorum. Ve bunu firmaya gönderdim, imzasını mutlaka alıyorum siparişe başlamadan önce. Bu firmada aynısını yaptık. Daha sonra şu konu oldu. Bunu iyi ki yapmışım. Firma dedi ki teslim şekli biz liman teslim FOB İzmir olarak anlaşmıştık. Değil mi Ümit falan dedi. Hayır, FOB İzmir'e anlaşmadık. Biz FCA fabrika anlaştık. Fabrikada Aydın'da bu arada. FCA Aydın olarak anlaştık. FOB olarak yükleyiver. Sonuçta çok farklı bilen varsa Aydın'la, daha doğrusu fabrika Aydın'da bile değil, Nazilli'de. Oradan İzmir'e yaklaşık 150-200 kilometre civarında yol var. Yani 150 kilometre civarında yol var. Ciddi bir mesafe. Dedim biz bunu yapamayız yani çok ciddi bir maliyet olacak. Sözleşmeyi gönderdim. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz işimize.
Eşleşen 4 kişi buldum.
Çok pardon. Siri çalıştı. Daha sonra işte sipariş devam, yani üretim hazırlandı vesaire. O süreçte de böyle birkaç kararsız kaldı firma. Biraz erteledik. Kriz şuradan çıktı. Şimdi ben şöyle anlaşmıştım firmayla. Sipariş anında %30'unu peşin olarak alırım. Mallar hazır olunca size işte görsellerini gönderirim. Fotoğraf, video olarak gönderirim. Siz de gerek olan parayı gönderirsiniz. Para hesabıma geçer ve ben gemiyi ayarlarım. Sevkiyatı yaparım. Şeklinde anlaşmıştık. Şimdi %30 geldi. Siparişe başladık. İşte birkaç haftada ürünler hazırlandı. Sıkıntı şurada çıktı. Şimdi firma İspanya'da. İspanya bankacılık sistemi Türkiye'ye göre ciddi anlamda geriymiş. Benim İspanya'da çalıştığım ilk firmaydı o birkaç sene önce. Bankalar çok sınırlı bir süre çalışıyorlar. Sistemleri çok çok bizden geride. Hani bizdeki gibi böyle hemen böyle tıt düğmeye bastım, işte EFT yaptım, transfer yaptım, ekstra verdim öyle bir şey söz konusu değilmiş. Şimdi ben kalan %70 parasını bekliyorum ki ürünleri hazırlayayım. Yani daha doğrusu gemiyi ayarlayalım, ürünler sevk edilsin. Şimdi mallar bir kere hazırlandı. Fabrikada bir hafta, 2 hafta civarında beklettim. Bir konteyner mal olduğu için ciddi bir alan kaplıyor. Fabrikada tabii tam sezonun en yoğun olduğu zamanlar. Fabrika bir önce malların alınıp sevk edilmesini istiyordu haklı olarak. Bir yandan ben parayı bekliyorum. İşte bir yandan fabrikayı yönetmeye çalışıyorum. Bir yandan müşteriyi kırmadan parasının gelmesini talep ediyorum. Sorun şurada çıktı. En son firma dedi ki biz şey yaptık, transfer yaptık sana. Swift mesajını da birkaç gün içinde alıp göndereceğiz. Yarın çıkacak falan dediler. Hafta başıydı. Şimdi, pardon tabii bu bir hafta içinde bunu söylediler. Bir sonraki gemiye ben kendimi ayarladım. Gemi için booking aldım, rezervasyon yaptırdım. İşte nakliye firmamla görüştüm, gümrük firmamla görüştüm. Her şeyi organize ettik. Her şey hazır. Hatta nakliye firmam bakın şöyle bir güzellik yaptı. Ümit dedi, madem fabrika bundan rahatsız, ben sana şöyle bir çözüm sunayım. Mallarını alalım. Kamyona yükleyelim, konteynere yükleyelim. Bir ara depoya koyalım. Çok yüksek bir maliyeti olmayacak o zaman için. Orada beklesin. Gemi işte 3 gün 5 gün sonra geleceği zaman da limana sokarız. Sevkiyatını yaparız. Ha yani tamam teşekkürler.
Ara depoya kalktı mallar. Ben bu arada parayı bekliyorum. Firma dedi ki işte ben parayı gönderdim. Swift tabii birkaç gün içinde gelecek. Yarın yarından sonra gelecek. İçin rahat olsun. Peki. Şimdi paranın transferi <laughs> yapıldığı söyleniyor. Fakat 2 gün geçti, 3 gün geçti. Hesaba gelen bir para yok. Şimdi ben ticaret firması, ben tacir firmayım. Alıyorum, üzerine bir kâr marjı koyup satıyorum. Yani o yüzden hani o %70 gelmezse benim onu ödeyecek bir durumum yok açıkçası. Ciddi bir bakiye. E, gemide şimdi şöyle bir durum da var. Hangi bölümdesiniz onu sormadım ama dış ticarette şimdi gemide... Buyurun.
Yönetim bilişim sistemleri okuyorum.
Heh, tamam. Dış ticarette şöyle bir şey vardır. Siz gemide bir rezervasyon booking aldığınız zaman eğer onu kullanmayacağım ben vazgeçtim derseniz bir ceza bedeli ödersiniz. Ve bu ceza bedeli hani benim elde edeceğim karın daha üzerine bir bedeldi. O yüzden hani bir yandan bunu belki düşünüyorsunuz vesaire vesaire. En son artık salı günüydü. O gün de ben danışmanlık yaptığım bir firma var. Oraya gidiyorum. Ve o gün de ciddi bir yoğun programımız var. Salı günü saat 3'e kadar benim ürünlerimi limana sokup beyanname işlemlerini halletmiş olmam gerekiyor. Sabahleyin işte saat 10 oldu. Halen hesabıma gelen para yok. 11 oldu, gelen para yok. 12 oldu, gelen bir bedel yok. Artık öğle yemeğine çıktık firmada, danışmanlığa da ara verdik. Yani ben bir yandan danışmanlık yaparken bir yandan diyorum kusura bakmayın böyle bir durum var. İşte 2 dakika internet şubesine giriyorum cep telefonumdan para geldi mi diye bakıyorum. Yani firmada beni tanıdığı için sıkıntı yok ama tabii hoş şeyler değil bunlar açıkçası. Odağım biraz da o tarafta. Bir yandan artık hani baktım firmadan ben çözüm bulamıyorum. Bankamı arıyorum bir yandan. Para geldi mi? Ümit, para gelmedi. Sen bana Swift'i gönderirsen ben bulurum. Ha, pardon, Swift geldi bu arada, özür dilerim. Swift geldi ama parayı bulamıyoruz açıkçası. Ben hesabımda parayı görmeden çıkartmak istemiyorum. Çünkü hani Swift'e göre para 3 gün 5 gün sonra gelebilir. Gelmeyebilir, eksik gelebilir vesaire birçok sıkıntı olabilir. Ben artık bankada üst düzey tanıdık bir kişi bulmaya çalışıyorum. Derken derken böyle yemekten döndüm, saat 1.30 falan gibiydi. Hesabıma paranın düştüğünü gördüm. Saat 3'e kadar bizim tüm işlemi halletmemiz gerekiyor. Hemen önce nakliyecimi aradım. Dedim ara depodan malları alıp hemen şey yapalım, limana sokalım. Bir yandan gümrükçümü aradım. Zaten hani her şey hazırdı ama her şey hazır da olsa bazen hazır olması yetmiyor. Her şey rast gitmeyebiliyor. Sıkıntı çıkabiliyor yüklemelerde. Neyse en sonunda kısaca geçeyim o kısmı. Her şey yolunda gitti ve ürünler o gemiye yüklendi. Çünkü hani dediğim gibi o ürünler o gemiye ben yetiştiremeseydim bir sonraki gemiye kalacak. Gemiye yükleyemediğim için ceza yiyeceğim. Bir hafta boyunca ürünler limana girdikten sonra çıkamayacak mühürlendiği için. Bir hafta boyunca limanda bekleme parası vereceğim. Yani elde edeceğim karın belki iki katı, üç katı boyunca zarar boyun miktarında zarar edecektim. Bunu böyle yönetmiş olduk.